Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlere nasıl premium olmadan Minecraft Hunger Games oynanılır onu göstereceğim. Ee, normal premium hesaplar altmış lira arkadaşlar, altmış lira falan. Ee, ama yani premium, premium almak istemiyorsanız crackli serverlarda oynayabilirsiniz. Ben bir server göstereceğim. Crackli. Şöyle girelim size. Şimdi buradan e, kayıt olarak tıklıyoruz. Şimdi eğer oynarken e, skininizin gözükmesini istiyorsanız hemen bunu yazıyorsunuz. Sonra buradan e, yani siteye girdikten sonra browse'a tıklıyoruz. Burada bir sürü skin var arkadaşlar. Daha bunun iki, üç, dört, daha yirmi yedi bin iki yüz yirmi dört sayfası varmış galiba. Şimdi diyelim e, bir sürü skin var. Siz diyelim bunu beğendiniz. Tabii ki e, yani tabii en baştakiler kullanılıyordur. Yani ileride, e, ilerledikçe sayfaları e, bazıları kullanılmıyordur. Şimdi diyelim bu skin'i istiyorsunuz. Buradan dur. Hı. Bu adı kopyalıyorsunuz. Şuraya yapıştırıyoruz. Şimdi sonra şifrenizi yazıyoruz. Sonra e-postanızı. Sonra kaydoluyoruz. Ee, eğer işte e-posta ya da kullanıcı adı kullanılmış demekse demek ki önceden biri kaydolmuş. Tamam. Bu işlemi de tamamladıktan sonra girelim. Şimdi kaydolduğumuz adı gidiyoruz. Ben önceden kaydolmuştum bu adı. Girelim. Açılıyor. Açıldı. Şunu şöyle tam ekran değil de dur. Şimdi çok oyunculuğa tıklıyoruz. Daha demin sitesine girdiğimiz e, bu server I P'sini ben açıklama kısmına yazarım. Sunucuya katıl diyoruz. Şimdi burada e, login diyor. Şimdi biz kaydolduk ya. Şimdi buraya login yazıyoruz. Sonra diyelim kaydolurken şifremiz bir iki üç bir iki üç diyoruz. Sonra enter tıklıyoruz. Tabii benim şifrem bu değil. Şimdi ben şifremi yazıp hemen e, geri dönüyorum.
Nereden bu? Tamam arkadaşlar, geldik. Gördüğünüz gibi şurada sunucu seçim diyor. İşte Survival, Creative, Factions, Skywars, Survival Games falan sunucuları var. İşte böyle arkadaşlar. Umarım size bir faydam olmuştur. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Ee, eğer anlamadığınız ya da takıldığınız e, bir yer varsa bana sorabilirsiniz. Yani yorum, yoruma yazabilirsiniz. Diyelim başka bir konuyla ilgili bir soru varsa ben de elimden geldiğince, geldiğince yardımcı olurum. Bu kadar. Görüşmek üzere.